Gecenin Rengi devam ediyor.
Yine vakit gece yarısı. Yine yalnızım. Kopya yaşamlara inat. Masada vefalı dostlarım. Fincanım, sigaram, kalemim. Ne zamandır çalmıyor telefonum. Mektupsuz, selamsız uyandım kaçıncı sabah. Gölgesiz, kupkuru bir ağacın yalnızlığı gibi. Unutulmuş eski bir şarkı. Yalnızım yine. Yalnızım, yalnızım yanlızlık kadar. Bir ansiklopedinin bilmem kaçıncı sayfası gibi. Gönülden ırak bir sevda masalı. Kışın boş kalan mahzun bir kumsal gibi. Yalnızım. Gidilmemiş yollar, yaşanmamış mevsimler gibi. Hani çok uzaklarda bir sevgiliniz olur. Kimseler bilmez sizi. Ölür de haber alamazsınız. Onun bıraktığı mektuplar gibi. Barajın öfkesine yenilen Hasankeyf Kalesi'nin burçları gibi. Kumlaya, Marmaris'e, Bodrum'a sığınmış yalnızlar gibi yalnız. Bir mahpusun ertelenmiş düşleri, dokunamadığı topraklar, öpemediği kadınlar, sevemediği çocuklar, Mardinli bir çocuğun deniz rüyası gibi yalnızım. Geceyle konuşan sokak lambaları, uzun yol şoförleri, terk edilmiş bir Karadeniz köyü gibi yalnız. Kalabalıklar içinde yalnızlaşmış taşralı bir adam. Kitabımdaki kurutulmuş platonik papatyalar, yılda bir gidebildiğim babamın mezarı gibi. Yolculuklara hep yalnız çıktım. Yalnız keşfettim sahil kasabalarını. Yalnız dinledim dalgaların şarkılarını. Şahitlerim kum taneleriydi. Kumsala zincirlenmiş tekneler gibi hep yalnızdım. Sigaramın dumanı gibi kıvrıldım bir köşeye. Gözlerimde hüzün, duvarlarla uzun uzun söyleşirken saçlarımda yarım kalan sevdaların kokusu. Yanağım ıslak, yanağım ıslak ama, ama mutluyum.